Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le görüşen ABD Başkanı Joe Biden'ın Doğu Türkistan'dan Hong Kong'a ve Pekin'in ekonomik uygulamalarına kadar birçok başlıkta endişelerini dile getirdiği bildirildi. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamada Biden'la Xi'nin bir telefon görüşmesi gerçekleştiği bildirildi. Açıklamaya göre Biden, Xi'ye Amerikan halkının güvenlik ve refahını korumayla Indo-Pasifik bölgesinde serbest ve açık kalmasını temin etme noktasındaki kararlılığını dile getirdi. Açıklamada Başkan Biden, Pekin'in baskıcı ve adil olmayan ekonomi uygulamaları, Hong Kong'daki baskı, Xinjiang'daki insan hakları ihlalleri ve Tayvan dahil bölgede artan hak iddialarına ilişkin temel endişelerinin altını çizdi ifadeleri kullanıldı. Biden yönetimi, Donald Trump yönetiminin aldığı Çin, Xinjiang'da Uygur Türklerine soykırım uyguluyor yönündeki kararını aynen kabul ettiğini açıklamıştı. Avusturya'nın başkenti Viyana'da büyük çoğunluğunu Uygur Türklerinin oluşturduğu göstericiler Doğu Türkistan'daki Uygurlara yönelik Çin'in uluslararası hukuka aykırı politikalarını protesto etti. Çin'in Viyana Büyükelçiliği önünde düzenlenen gösteride Çin'in Uygur Türklerine yönelik devlet terörüne son, Çin soykırımı durdur, Uygurlara özgürlük yazılı pankartlar açıldı. Gösteriyi düzenleyen Avusturya Uygur Birliği Başkanı Mevlan Dişat, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Doğu Türkistan'ın bağımsızlığı için sonuna kadar mücadele edeceklerini söyledi. Çin'in Ankara Büyükelçiliği önündeki nöbet eylemine katılmak isteyen Uygur Türklerinin kaldıkları otel polis tarafından kuşatılarak çıkmalarına izin verilmedi. Eyleme katılmak için İstanbul, Kayseri ve Konya gibi farklı illerden Ankara'ya gelen 24 Uygur da polis eşliğinde otogardan otobüse bindirilip zorla geri gönderildi. Ailelerinden haber alamayan ve Çin'den bilgi talep etmek amacıyla Çin Büyükelçiliği önünde eylem yapan Doğu Türkistanlı aktivistler Ankara'dan ayrılmak istemediklerini belirtiyor. Başkan Joe Biden göreve gelmesinin ardından Savunma Bakanlığı'na yaptığı ilk ziyarette Pentagon'un Çin stratejisini yeniden değerlendireceğini ve bu amaçla bakanlık içinde bir görev gücü oluşturduğunu bildirdi. Biden yeniden gözden geçirilecek hassas alanların istihbarat, teknoloji ve ABD'nin bölgedeki askeri varlığı olacağını kaydetti. Eski Başkan Donald Trump döneminde Çin'le mücadele Pentagon'un en önemli önceliklerindendi. Savunma Bakanı Lloyd Austin de bu durumun devam edeceği sinyalini verdi. Biden, Çin ve ilgili meselelerin çözülmesi için hükümet daireleri arasında işbirliği, Kongrenin partiler üstü desteği ve güçlü ortaklıklar gerektiğini kaydetti. Görev gücünün başkanı da Savunma Bakan Yardımcısı olarak açıklandı.
Çin, Covid-19 kökenlerini araştırmak üzere salgının ortaya çıktığı Wuhan'ı ziyaret eden Dünya Sağlık Örgütü'nün ABD'de incelemeler yapması çağrısında bulundu. Çin Küresel Televizyon Ağı'nın haberine göre Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, ABD yönetiminin Wuhan'daki heyetin bulgularını istihbaratımız doğrulamadan kabul etmeyeceğiz açıklamasını değerlendirdi. Bakanlık sözcüsü Washington yönetiminin açık, şeffaf ve bilimsel bir yaklaşımı benimseyerek Dünya Sağlık Örgütü uzmanlarının virüsün kökeniyle ilgili ABD'de araştırma yapmasına izin vermesi gerektiğini söyledi. Hastalık ilk kez Wuhan'da deniz ürünleri gıda pazarını ziyaret eden kişilerde görülmüş, sebebi anlaşılamayan solunum rahatsızlığı şikayetiyle 17 Kasım'da ilk hasta hastaneye başvurulmuştu.